Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme rabbi şrah li sadr ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu gavli. Allahümme e inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allahümme Rabbi zidni ilmen. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed bi adedi hurufatil Kur'an ve bi adedi hurufat resailin nur ve bi adedi hurufatil kainat. Yedinci şuadan devam ediyoruz. Evet. Sonra alemi gayba yakından bakan ve akıl ve kalpte seyahat eden o yolcu, acaba alemi gayb ne diyor diye merakla o kapıyı da şöyle bir fikir ile çaldı. Yani madem bu cismani alemi şehadette bu kadar zinetli ve sanatlı hadsiz masnularla kendini tanıttırmak ve bu kadar mucizeli ve maharetli hesapsız eserleriyle gizli kemalatını bildirmek, kavilden ve tekellümden daha zahir bir tarzda fiilen isteyen ve hal diliyle bildiren bir zat, perdeyi gayb tarafında bulunduğu bilbedahe anlaşılıyor. Elbette ve herhalde fiilen ve halen olduğu gibi kavlen ve tekellümen dahi konuşur, kendini tanıttırır, sevdirir. Öyleyse alemi gayb cihetinde onu, onun tezahüratından bilmeliyiz dedi. Kalbi içeriye girdi, akıl gözüyle gördü ki. Ya maşallah, Üstadımız Bediüzzaman'a has ifadeler. Kalbi içeriye girdi, akıl gözüyle gördü ki. Yani kalp ve aklın imtizacıyla bu zamanda değil mi? Hakikatlar böyle daha zahir bir şekilde tefekkür ediliyor elhamdülillah. Gayet kuvvetli bir tezahüratla vahiylerin hakikati alemi gaybın her tarafında her zamanda hükmediyor. Kainatın ve mahlukatın şehadetlerinden çok kuvvetli bir şehadeti vücut ve tevhid, Allamül Guyub'dan vahiy ve ilham hakikatları ile geliyor. Kendini ve vücut ve vahdetini yalnız masnularının şehadetlerine bırakmıyor.
Kendisi kendine layık bir kelamı ezeli ile konuşuyor. Her yerde ilim ve kudretiyle hazır ve nazırın kelamı dahi hadsizdir ve kelamının manası onu bildirdiği gibi tekellümü dahi onu sıfatıyla bildiriyor. Evet, yüz bin peygamberlerin aleyhisselam tevatürleriyle ve ihbaratlarının vahiy ilahiye mazhariyet noktasında ittifaklarıyla ve nevi beşerden ekseriyeti mutlakanın tasdiki gerdesi, rehberi ve muktedası ve vahyin semereleri ve vahyi meşhud olan kütüb-ü mukaddese, yani o mukaddes kitaplar yani, değil mi? Ve suhufu semaviyenin, o semavi sayfelerin delail ve mucizatlarıyla, yani delilleri ve mucizeleriyle hakikat-ı vahyin tahakkuku ve subutu bedahet derecesine geldiğini bildi ve vahyin hakikati beş hakikatı kutseyi ifade ve ifaze ediyor diye anladı. Maşallah. Birincisi Et-tenazulatul ilahiyetu ila ukulul beşer denilen beşerin akıllarına ve fehimlerine göre konuşmak bir tenezzül-i ilahidir. Evet, bütün ziruh mahlukatını konuşturan ve konuşmalarını bilen, elbette kendisi dahi o konuşmalara konuşmasıyla müdahale etmesi rububiyetin muktezasıdır. Ya amenna ve saddak. Yani bizim fehmimize, anlayışımıza göre konuşması bir tenezzül-i ilahidir. Yani Allah tenezzül edip bizim seviyemize inmiş. Elhamdülillah. Ne kadar şükretsek az. Bütün ziruh mahlukatını konuşturuyor. Yani ruh sahibi mahlukatını konuşturuyor. Ve onların ne konuştuğunu biliyor, konuşmalarını bilen. Elbette kendisi dahi o konuşmaları konuşmasıyla müdahale edecek tabii ki. Kur'an onun konuşmasıdır. Elhamdülillah. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri Cenab-ı Hakk'ın kelamıdır, bir nevi konuşmasıdır. Kur'an-ı Kerim okuyan kişi ben Allah'la konuştum dese yalan söylemiş olmaz deniliyor. Evet.
İkincisi, kendini tanıttırmak için kainatı bu kadar hadsiz masraflarla baştan başa harikalar içinde yaratan ve binler dillerle kemalatını söylettiren, elbette kendi sözleriyle dahi kendini tanıttıracak. Üçüncüsü, mevcudatın en müntehabı ve en muhtacı ve en nazenini ve en müştaki olan hakiki insanların münacatlarına ve şükürlerine fiilen mukabele ettiği gibi kelamıyla da mukabele etmek halikiyetin şeynidir. Ya elhamdülillah. Yani bizim dualarımıza, şükürlerimize fiilen mukabele ediyor ve kelamıyla da mukabele ediyor. Bu da halikiyetin şeyini. Yani Kur'an'da değil mi o kadar münacatlar, şükürler var. Allah'ın kelamında geçiyor. Bu halikiyetin şeyini oluyor. Kelamıyla mukabele ediyor Mevlam. Elhamdülillah. Dördüncüsü, ilim ve hayatın zaruri bir lazımı ve ışıklı bir tezahürü olan mukaleme sıfatı. Elbette ihatalı bir ilmi ve sermedi bir hayatı taşıyan zatta ihatalı ve sermedi bir surette bulunur. Beşincisi, en sevimli ve muhabbetli ve endişeli ve noktayı istinada en muhtaç ve sahibini ve malikini bulmaya en müştak, hem fakir ve aciz bulunan mahlukatlarına aciz ve iştiyakı, fakir ve ihtiyacı ve endişeyi istikbali ve muhabbeti ve perestişi veren bir zat. Elbette kendi vücudunu onlara tekellümüyle işaret etmek uluhiyetin muktezasıdır. İşte tenezzül-i ilahi. Ya, değil mi? İşte tenezzül-i ilahi ve taarruf-u Rabbani ve mukabele-i Rahmani ve mukaleme-i Subhani ve işar-ı Samedani hakikatlarını tazammun eden umumi semavi vahiylerin icma ile vacibül vücudun vücuduna ve vahdetine delaletleri öyle bir hüccettir ki gündüzdeki güneşin şuatının güneşe şehadetinden daha kuvvetlidir diye anladı. Şimdi ışık geliyor odamıza. Bu ne yapıyor? Güneşi işaret ediyor. Gündüz diyorsun. Gece değil.
İşte diyor bu noktada bu tenezzül-i ilahi, bu taarrufu Rabbani, bu mukabele-i Rahmani ve mukaleme-i Subhani diyor. Ve işhar-ı Samedani. Hakikaten sazanda umum semavi vahiylerin diyor icma ile vacibül vücudun vücuduna, vahdetine işaret ediyor diyor. Ve bu öyle bir hüccettir ki gündüzdeki güneşin şuatının güneşe şehadetinden daha kuvvetlidir diye anladı. Sonra ilhamlar cihetine baktı. Gördü ki, evet. Sonra ilhamlar cihetine baktı. Gördü ki, sadık ilhamlar gerçi bir cihette vahye benzerler ve bir nevi mukaleme-i Rabbaniyedir. Fakat iki fark vardır. Birincisi, ilhamdan çok yüksek olan vahyin ekseri melaike vasıtasıyla ve ilhamın ekseri vasıtasız olmasıdır. Mesela nasıl ki bir padişahın iki suretle konuşması ve emirleri var. Birisi haşmeti saltanat ve hakimiyeti umumiye haysiyetiyle bir yaverini bir valiye gönderir. O hakimiyetin ihtişamını ve emrin ehemmiyetini göstermek için bazen vasıta ile beraber bir içtima yapar. Sonra ferman tebliğ edilir. İkincisi, sultanlık ünvanıyla, evet, sultanlık ünvanıyla ve padişahlık umumi ismiyle değil, belki kendi şahsıyla hususi bir münasebeti ve cüz'i bir muamelesi bulunan has bir hizmetçisiyle veya bir amir raiyetiyle ve hususi telefonu ile hususi konuşmasıdır. Öyle de Padişah-ı Ezeli'nin umum alemlerin Rabbi ismiyle ve kainat Halik'i ünvanıyla vahiy ve vahyin hizmetini gören şumullü ilhamlarıyla mukalemesi olduğu gibi her bir ferdin, her bir zihayatın Rabbi ve Haliki olmak haysiyetiyle hususi bir surette fakat perdeler arkasında onların kabiliyetine göre bir tarzı mukalemesi var. Ya, elhamdülillah.
İkinci fark, vahiy gölgesizdir, safidir, havası hastır, İlham ise gölgelidir, renkler karışır, umumidir. Melaike ilhamları ve insan ilhamları ve hayvanat ilhamları gibi çeşit çeşit hem pek çok envalarıyla denizlerin katreleri kadar kelimat Rabbaniye'nin teksirine medar bir zemin teşkil ediyor. لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي لَنَفِيدَ الْبَحْرُ قَبْلَ اَنْ تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي. Sadakallahu lazim ayetinin bir veçini tefsir ediyor, anladı. Sonra ilhamın mahiyetine ve hikmetine ve şehadetine baktı, gördü ki mahiyetiyle hikmeti ve neticesi dört nurdan terekküp ediyor. Birincisi, teveddüd-i ilahi denilen kendini mahlukatına fiilen sevdirdiği gibi kavlen ve huzuren ve sohbeten dahi sevdirmek, vedudiyetin ve rahmaniyetin muktezasıdır. İkincisi, ibadının dualarına fiilen cevap verdiği gibi kavlen dahi perdeler arkasında icabet etmesi rahimiyetin şeyinidir. Üçüncüsü, ağır beliyelere ve şiddetli hallere düşen mahlukatlarının istimdatlarına ve feryatlarına ve tazarruatlarına fiilen imdad ettiği gibi bir nevi konuşması hükmünde olan ilhami kaviller ile de imdada yetişmesi rububiyetin lazımıdır. Dördüncüsü, çok aciz ve çok zayıf ve çok fakir ve çok ihtiyaçlı ve kendi malikini ve amisini ve müdebbirini ve hafızını bulmaya pek çok muhtaç ve müştak olan zişuur masnularına vücudunu ve huzurunu ve himayetini fiilen ihsas ettiği gibi bir nevi mukaleme-i Rabbani hükmünde sayılan bir kısım sadık ilhamlar perdesinde ve mahsus ve bir mahluka bakan has ve bir vecihte, onun kabiliyetine göre onun kalp telefonuyla kavlen dahi kendi huzurunu ve vücudunu ihsas etmesi, şefkat-i uluhiyetin ve rahmet-i rububiyetin zaruri ve vacip bir muktezasıdır diye anladı. Elhamdülillah. Yani Allah'ın e, o himayetini, bizi koruduğunu değil mi? Fiilen her zişuur böyle az çok hisseder, ihsas eder yani. Değil mi? Yani bu manada şefkati uluhiyetin değil mi? Ve rahmeti rububiyetin neyidir bunlar? Muktezasıdır diyebiliriz.
Sonra ilhamın şehadetine baktı gördü. Nasıl ki güneşin faraza, şuuru ve hayatı olsaydı. Ve o halde ziyasındaki yedi rengi, yedi sıfatı olsaydı, o cihette ışığında bulunan şuaları ve cilveleriyle bir tarz konuşması bulunacaktı. Ve bu vaziyette misalinin ve aksinin şeffaf şeylerde bulunması ve her ayine ve her parlak şeyler ve cam parçaları ve kabarcıklar ve katreler, hatta şeffaf zerreler ile her birinin kabiliyetine göre konuşması ve onların hacatına cevap vermesi ve bütün onlar güneşin vücuduna şehadet etmesi ve hiçbir iş bir işe mani olmaması ve bir konuşması diğer konuşmaya müzahamet etmemesi bil müşahede görüleceği gibi aynen öyle de ezel ve ebeddin Zülcelal Sultanı ve bütün mevcudatın Zülcemal Halık-ı Zişanı, değil mi? Halik-ı Zişanı olan Şems-i Sermedi'nin mukalemesi dahi onun ilmi ve kudreti gibi külli ve muhit olarak her şeyin kabiliyetine göre tecelli etmesi, hiçbir sual bir suale, bir iş bir işe, bir hitap bir hitaba mani olmaması ve karıştırmaması bilbedahe anlaşılıyor. Ve bütün o cilveler, o konuşmalar, o ilhamlar birer birer ve beraber bir ittifak o şems-i ezeliğinin huzuruna ve vücubu vücuduna ve vahdetine ve hadiyetine delalet ve şehadet ettiklerini aynel yakine yakın bir ilmel yakin ile bildi. İşte bu meraklı misafirin alemi gaybtan aldığı dersi marifetine kısa bir işaret olarak birinci makamın on dördüncü ve on beşinci mertebelerinde La ilahe illallahul vacibül vücudi el vahidul ehadul lezi delle ala vücubu vücudihi fi vahdetihi icma'u cemi'al cemi'il vah vahyetil hakkatil mütedamminetil littenezzulatil ilahiyeti vel meka mukalemeti subhaniyeti bitti bi litte'arrufatir rabbaniyeti vel mukabeletir rahmaniyeti inde münacati ibadihi vel işa iş'aratis samediyetil samadaniyeti li vücudihil mahlukatihi ve keza delle ala vücubu vücudihi fi vahdetihi ittifaku ilahiyetil ha itti, ittifakul ittif, ittifakul ilhamatis sadıkatil mütedamminetil litte litteveddudatil ilahiyeti vel vel ica vel icabatir rahmaniyeti id rahmaniyeti daaveti mahlukatihi vel vel imdadatir rabbaniyeti istigâsati ibadihi vel ilah vel ihsasati subhaniyeti li vücudihil masnu'ah denilmiştir. Evet. Burada kalalım. Sonra Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'la ilgili bölüme geçeceğiz inşallah. yedinci şuada. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Biadedi zerratil kainati ve mürekkebatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bi adedi külli dain ve devain ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesiran kesira. Allahümme hasibna hisaben yesira. Allahümme la tuhricna mined dünya illa ma şadet vel iman. Allahümme ec'al leylete kadrina fi hazar ramazana hayran min alf şehrin lena vel talebtu resailin nurus sadıkin. Allahümme hasibna hisaben yesira. Ya mugallibel kulub sebbit kulubina ala dinik. Allahümme ya nuran nuri bihakkı ismiken nur ahrişna minez zulumati ilen nur. Allahümme bihakkı suretil ihlası ic'alna min ibadikel muhlisinel muhlasin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed bi adedi hurufatil Kur'an ve bi adedi hurufati resailin nur ve bi adedi hurufatil kainat. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.